Çocuklar. Hani dış dünyada öbürküsü denge kuramıyor.
Evet, hatta şu sessiz istifaların hani kuşağı.
Bunda da tam fazla. Ha evet, o ne?
Şimdi tabii bu kitap okuyan ebeveynler, Amerikan yetiştirme sistemini takip eden ebeveynler dediler ki biz çocuklarımıza zarar vermeyelim.
Hmm.
Onlara öyle pozitif hissettirelim ki bizim çektiklerimizi çekmesinler.
Havada uçsunlar.
E ne oldu? Bu sefer de gerçeklikten kopma oldu. Çocuklara o kadar ütopik bir dünya verildi ki çocuk her şeyi başarabildiğini, en zeki olduğunu, çok özel olduğunu düşünüyor. Elbette çok özel. Ama gerçeklikte biz düşeriz, kalkarız, kendimizi tanırız, emek sarf ederiz, kendimizi tanırız. Bu kadar pozitif bir dünya yarattığımızda da çocuk gerçek dünyadan korkmaya başlıyor.
Özel okullar da bunu pohpohluyor Türkiye'de aslına bakarsan. Herhalde o ezikliği üniversite hayatından sonra iş hayatına <laughs> girince o ezik olmaya başlıyor. Çünkü gerçek dünya o değil.
Diyor ki bu benim dünyam değil diyor.